Vak vak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petito ayıcık yapacağım. Ee, bu sesler mi ne diyorsunuz? İşte suyumuzu kaynattığım için böyle sesler geliyor. Ben önceden istedim. Bu şekilde petito ayıcık yapacağız. Tarifimiz çikolataları benmari usulü eriteceğiz. Kalıplara ince tabaka halinde yayacağız. Bisküvileri çikolataların üzerine koyup soğuttuktan sonra ters çevirip kalıplardan çıkartacağız. Açmak için Baba Vakvak'tan yardım alacağım. Kameram. Bak bak. Böyle kalıplar çıktı. Tabii bizimki sana galiba bir yere düşmüştü. O yüzden bazıları parçalanmış. üç adet çikolatamız var. Şimdi ben bunları koyacağım. Suyun çok kaynamasını beklemeyeceğim. Bak bak. Bu şekilde ayıcık şeklinde kalıplarımız var. Şeyimiz var. Şimdi çikolatalarımız burada eriyor. Kendim bir tane herhangi bir kaşık alacağım karıştırmak için. Olur değil mi baba bak bak. Bu şekilde. Elim hafif yanacak ama arada sırada şöyle karıştırmam gerekiyor. Bu şekilde. Burada çikolatanın tadı gayet güzel. Yanmaz değil mi baba bak bak. Size birazcık şuraları tutayım. Okumak isterseniz diye. Şurası dışında. Biz bunu beş T L'ye aldık. Evde çikolata atölyesi diye petito ayıcık yapılma ve bisküvitle çikolatalı bisküvi. Eridi bizimki. Şimdi bunlara yayacağım. Baba bak baktan da yaymak için yardım alacağım. İnce katman halinde yayıyoruz. Bunları tabii yoyacağız sonra. Böyle katman kat böyle bırakmayacağız. Ee, üç tanesi beş tane yetiyor anca. Ee, siz kendi evde çikolata alıp bisküvi kendinize alıp yapabilirsiniz. Tadı aynı olur. Görüntüsü farklı olabilir. Bunları şimdi ben de bir kaşık alayım. Baba bak baka yardım edeyim. Yayacağız.
Biz yapıp gelelim. Gördüğünüz gibi tutuyorum. Şu şekilde. Babam pek de bana bir tane versin. Bu şekilde donduracağız. Dondurduktan sonra hmm, hazır olduğunda onun da videosunu da bununla paylaşacağım bu videoyla. Bu şekilde. Ee, bizim şu ve şu kırık olduğu için böyle görünüyor. Üç tanesini göstereceğim. Ay. Özür dilerim. Şu şekilde. Ayıcık, petito ayıcıklar. Bunları dondurun. Birazcık burada soğumasını bekleyin. Balkonda falan koyup. Sonra şu şekilde buzdolabımıza koyacağız. Şu şekilde. Sonra hazır. Bye bye. Bye bye. Vak vak.